Sevgili Kova, yükselen Kova, Ay burcu Kovalar, yepyeni haftaya Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz hepiniz. 10-16 Mart haftasında neler yaşayacaksın? Tutulma var, hangi alanlarda etkileşimler alacaksın, hayatının hangi alanları tetiklenecek detaylarıyla size aktarıyor olacağım. Lütfen videoya odaklanınız ve uyumlarınızı rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili Kova, yükselen Kova, Ay burcu Kovalar, sizler de hoş geldiniz kanala. Takip etmiyorsanız hemen şimdi abone ol butonuna lütfen tıklayın. Yanındaki zil işaretini de açın. Birlikte olmaya devam edelim böylelikle bu yolculukta. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Videoyu izleyenler sizlere teşekkür ediyorum bu arada. Beğeni ve yorumlar için ve emeğe saygı için tabii ki. Kanalıma videolarımı görmesini istediğiniz kişilerle ülkeler arası dahi olsa arkadaşlarınızla, çevrenizde lütfen paylaşmaya devam ediniz ki onlar da bu yolculuktan faydalansınlar. Güneş, yükselen ve ay burcunuzu biliyorsanız kanalımdaki videoları o şekilde izleyiniz. Hafta başında izliyorsanız hafta sonuna doğru bir daha izleyiniz. Daha kolay sentez yapacaksınız benim rehberliğimde. Bireysel anlamda danışmanlık almak istiyorsan da dünyanın dört bir tarafından ulaşabileceğin bir WhatsApp hattı bulunmakta. Artı 9 0 543 742 52 02 numaralı hatta mesaj yazabilir. Oradan da bakımlarla ilgili bilgi alabilirsin. Peki sevgili Kova, yükselen Kova, Ay burcu Kovalar 10-16 Mart haftasında neler yaşayacaklar? Tutulma hayatınızın hangi alanlarını tetikleyecek? Bakalım hangi açılımlar gelecek hayatınıza bu yeni ilk 6 aylık etapta diyelim. Evet. Şimdi öncelikle duygular gündeminizde olacak. Hisleriniz gündeminizde. Kendi duygularınızı içe kapanıp korumaya çekileceksiniz. Düşüneceksiniz. Duygularımı kiminle paylaşmalıyım? Kim duygularıma önem veriyor benim? Kıymetimi kim biliyor? Kıymet kim gösteriyor diye düşünürken mal varlıklarına olanlar odaklanacaklar. Elindekini belki de dört elle sarılıp kaybetmek istemeyecekler. İlişkisi olanlar da ilişkiye değer vermek, değer katmak, değer görmek eylemleri içerisinde olurken aslında değer verdiğiniz şeylere sadece sahip çıkmak isteyeceksiniz. Biraz da duygusal bir durum söz konusu olacak hayatınızda. Şimdi bazılarınız tarot baktırmak isteyecekler gibi görüyorlar. O yüzden bilgi alabilirsiniz. Bakın aşağıda yazılı olan WhatsApp hattından. Geleceği öğrenmek istiyorsun. Geleceğimde ne var? Bu tutulma geleceğini etkileyecek demek oluyor senin açından. Biraz daha rüyaların sana rehber olabilir bu süreçte. Onları çözümleme desteği istiyorsan yine başvurabilirsin tabii ki bana. Ve ayrıca Spiritüel konulara olan ilgin olabilir bir taraftan ve sen yargılanmak istemiyorsun artık. Net olsun bazı şeyler hayatımda. Önümü de görmek istiyorum diyorsun. İşte tutulma senin geleceğini aktifleştirecek görünüyor açıkçası. Bulunduğun yere ait olmadığını hissediyorsun. Baskı, stres, dedikodular, çevre faktörü, belki aile, belki arkadaş çevresi. Ben rahat değilim burada, gerçekten de kendimi tam olarak gösteremiyorum, değerim, kıymetim anlaşılamıyor diye bir baskı, stres içerisinde olabilirsin gibi görünüyor. Bazı şeyleri önceden yaşayacağın rüyaların sana gösterilirken bir taraftan da öyle bir döngü başlayacak senin adına. Bir taraftan da açıkçası yapmak istediklerin konusunda engellerle karşılaşma ihtimalin var. Fakat hayat sana bir konfor sunacak. Hiç takma kafana. Ne kadar engellerle karşılaşırsan karşılaş, geleceğinle ilgili bazı durumlar, konfor alanının yaratılması, bolluğun, bereketin gelmesi, sevgi, ilgi, şefkatin görülmesi, bazılarınız için annelik konusunun gündeme gelmesi, eğer hamilelik isteyen varsa bir çocuğun gündemde olması ya da ani hamileliğin tarafınıza akıp gelebileceği bir ilişki pozisyonları doğabilir. İstiyorsan ne ala, İstemiyorsan daha önlemini alman için şimdiden söylüyorum. Doğum sürecinde olanlar varsa kolaylıklar içerisinde doğumlarını gerçekleştirebilirler ya da uzaktan belki de birinden bir hamile haberi, çocuk haberi gelebilir gibi görünüyor hayatında. Yani bu hafta bir şey kolay olacak. Çok fazla takılma, tamam mı? Hayatın konforunu yaşamaya çalış. Kendine iyi davran. Rahatına önem göster biraz. Bir şeyler kolaylıklarla engellenen işlerin kolay çözülme durumu da yaşanabilir görünüyor açıkçası. Değer artışının söz konusu olması, kıymet değer verilme pozisyonlarına geçmek, baş tacı edilmek konuları gündeminizde olabilir. Bakalım. Rahat bir konuma geçiş yapacaksınız. Şimdi ani bir karar vereceksin ilk önce. Sen kendi hayatında bir başlangıç yapacaksın. Temiz bir sayfa açacaksın görünüyor. Burada özellikle içinden gelen duygulara da önem vermen tavsiye olunur. Ayrılıklar konusu gündeminde olacak. Bazılarınızın yıpranma, işte burada baskı, stres demiştim ya, yıpranma pozisyonları var. Hayat sizi çok bastırmıştır diplere, çıkaracaktır göklere. O yüzden lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Bu hafta bir etkileşim alacaksın. Bununla birlikte bazılarınız hayatınızda bilgi donanımı, duyguların iyi yönetilmesi, özellikle ve özellikle biraz daha böyle ruhani yolculuğa çıkıyor gibisiniz.
Ne hissediyorum? Nerede olmalıyım? Kiminle olmalıyım? Bu ilişkiyle yaşamalı mıyım? Biraz daha yönümü çizmek istiyorum. Daha derin bilgilere ve daha güzel şeylere ihtiyacım var dediğinizde fazlalıklarınızdan kurtulacaksınız. Duygusal yüklerinizden kurtulacaksınız. Arayışa gireceğiniz bir hafta olacak sizin açınızdan. Biraz daha böyle hayatınızdaki fazlalıklardan kurtulduğunuzda yolunuzun böyle kolayca açıldığını göreceksiniz. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Peki Başak konuları da hayatına gelebilir. Bu da demek oluyor ki hizmet sektörü, rutinler, düzenler hayatına akıp gelecek. Aşk hayatında neler olacak? Bakalım bu tutulma haftasında senin sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Güvenli aşk senin için en önemlisi. Aşkta kendini güvende hissetmek isteyeceksin açıkçası. Bir şekilde kalbini açacaksın, vereceksin ve alacaksın. Hem hislerini verirken karşı taraftan da almak isteyeceksin. Enerjiyi yükseltmek amaçlı. İlişkide özellikle senin açından güvenli ilişki. Ben ne kadar veriyorsam karşı tarafta o kadar bana yansıtsın. Güven çerçevesinde yürüyelim dediğiniz durumlar oluşacak hayatınızda. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güvenli aşklar yaşadığınız, evet bir çöküş belki ya da belki de bir sıkıntı var, engellenme aşamaları var ama bitti gitti. Önünüz açılıyor orada. Konfor ve rahatlık sizinle birlikte oluyor. Bu tutulma hayatınızda güzel bir şeyi getiriyor açıkçası. Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.